Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Marabat'tan yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Esaret dizisinin 3. sezon çekimleri başladı. Esaret dizisinin kamera arkasından gelen yepyeni görüntüleri anında sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. İyi seyirler.